Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köy inceleme serimizin 76.sıyla yolumuza devam ediyoruz. Köyünüzün incelenmesini istiyorsanız yorumlarda köy kodunuzu paylaşmanız yeterli olacaktır. Bu arada videoya başlamadan önce unutmadan lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden köy inceleme 75. videomuza bir geçiş yapalım. Buradaki köy inceleme serimizin linkini aldık. Çekiliş yapacağımız sayfaya yapıştırdık. Toplamda 138 tane yorum bulundu. İlk şanslı arkadaşımızı hemen belirleyelim. Haydar Gül. Abi belediye binası 10'um şu anda nasıl gidiyor? Bakarsan çok sevinirim demiş ve kodunu paylaşmış. İlk şanslı arkadaşımız Haydar Gül oldu. Haydar Gül kardeşimizin hemen köyüne bir bakalım. Durumlar nasıl? Şimdi Haydar G isimli köy 119 seviye, Türkiye'm klanında klan 5. seviye, klanın yardımcı lideri, kazanılan savaş yıldızı 492, belediye binası 10'a göre gayet başarılı bir sayı. Laboratuvarına baktığımda ejder, atıcı, lav tazı ve cadının seviyeleri mükemmel. Hatta genel olarak bütün askerlerin ve büyülerin durumu gayet güzel. Tahminimce belediye binası 10'da max'a yakınsın ya da maksimum olmuş olabilirsin. Yükseltmen gereken zehir büyüsü var. Zehir büyüsünden sonra da binicini basabilirsin. Bu iki birimi bitirdikten sonra da deprem büyüsü ve hız büyüsünü yükseltmeyi unutma. Tahmin ettiğim gibi maksimum bir köy. Yükseltmen gereken neler kalmış? Havanlar var. Havanların dışında şu an topları yükseltiyorsun. Gayet başarılı bir köyün var kardeşim. Şimdi buradaki X yayı bittikten sonra 3. seviye olduktan sonra hemen 4. seviyeye bas. X yayı bir çıksın aradan, kafan rahatlasın. Bütün topların seviyesi bitsin. Şu an toplar basıldıktan sonra bir seviyesi daha var. Bu topların hepsini 13. seviyeye getir. Toplar bittikten sonra da eksik kalan havanlarını tamamlarsın. Bomba kulelerine bakalım. Bomba kuleleri de var. Havanlardan sonra da direkt bomba kulelerine geçebilirsin. Kraliçen maksimum, barbar kralın 37 oluyor. Köyünü tam orantılı bir şekilde yürütmüşsün. Duvarların, hero'ların, savunmaların çok güzel ilerlemiş. Bu şekilde gelişmeye devam et. Madenci etkinliğinden dolayı tahminimce madenci ordusu kullanıyorsun. Altın bir ligindesin. Gayet güzel. Etkinlik boyunca bu birimi kullan. Etkinlik bittikten sonra da okçu barbar kombinasyonu veya bebek ejder saldırısı yapabilirsin. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Bir sonraki şanslı arkadaşımıza bakalım kimmiş. Hemen bastığımızda Çağrı Çoban çıktı. Çağrı Çoban kodunu paylaşmış. Kodunu alıp oyuna geçelim.
Vakit nakittir diyoruz. Hızlı bir şekilde inceleme yapalım. Ne kadar fazla köy incelersek o kadar iyidir. CCC Çağrı CCC isimli köydeyiz. 99. seviye Bratva of Clans klanında 14. seviye bir klanı var. Kazanılan savaş yıldızı belediye binası 10'a göre düşük kalmış. Tahminimce belediye binası 10'a da yeni geçmişsin gibi gözüküyor. Çünkü askerlerinde fazla sayıda eksiklik var. Ayrıca kara büyü fabrikasını yükseltmemişsin. Bunun yanında kara kışla da basılmamış. İki tane inşaatçında hemen bunları unutma kardeşim. Yükselt, hem atıcı hem de yarasa büyüsü açılsın. Şimdi atıcı açılana kadar laboratuvarda ilk olarak ejderi yükselt. Ejder birimi 5 olduğunda klan savaşlarında sürekli kullanırsın. Ejder tamamlandıktan sonrasında atıcı açılmış olur. Direkt atıcıyı ikinci seviyeye getirirsin. Atıcıyı da bitirdikten sonra lavtazı, cadı, madencini yükseltmeyi unutma diyoruz. Ayrıca dondurma büyüsü ve zehir büyüsü de bu birimler tamamlandıktan sonra basılması gerekenler. Belediye binası 9'da duvarlarını makslamışsın. Savunmalar da bitmiş. Tahminim doğru tutmuş. Belediye binası 10'a geçeli çok fazla olmamış. Hemen baktığımızda laboratuvarın tamam. Ordu kamplarında eksiklikler var. Bir tane burada yükselmemiş, bir tanesi burada yükseliyor. Gayet güzel. İki tane eksiğim var. Direkt ordu kamplarıyla başlayabilirsin. Ordu kamplarını tamamladıktan sonra da bir tane inşaatçının söylediğim gibi kara kışlanı ve kara büyü fabrikasını yükselt. Bunların hepsini tamamladıktan sonra yeni gelen savunmaların buradaki mesela 4. seviye okçu kulesi, bunun gibi düşük seviyede savunma birimlerin varsa mesela bomba kulesi, bunun gibileri hemen şimdiki savunmalarının seviyesine kadar getiriyorsun. Daha sonrasında cehennem kulelerini maxlayıp sonra da X yaylarına geçiş yaparsın. X yaylarını da bitirdikten sonra hava savunmaları ve büyücü kuleleri olarak ilerlersin kardeşim. Kraliçen 26 oluyor, gayet güzel. Barbar Kralı'nda 23. Çok güzel bir şekilde ilerliyorsun. Kristal 2 liginde bebek ejder saldırısı da gayet güzel. İnşaatçıların boş kalmasın. Burada bir tane inşaatçım var. Mesela burada boş bekleyeceğine hemen az bir ganimet kasarak buradaki okçu kulesi veya topu basabilirsin. Aklında bulunsun. Gelişim açısından inşaatçıların boş kalmaması çok önemli. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Üçüncü köyümüze geçelim. Şanslı arkadaşımıza baktığımızda Utku Postallı çıktı. TH11 geçeli 2 hafta anca oldu demiş. Kodunu paylaşmış. Hemen kodunu alalım ve oyuna geçiş sağlayalım. Bu bizim 3. köyümüz oluyor arkadaşlar. Şu şekilde baktığımızda King 38 isimli köy. 121. seviye iyi klanında, klanda 13. seviye yardımcı lider pozisyonunda. Kazanılan savaş yıldızı belediye binası 11'e göre düşük kalmış 202. Birazcık klan savaşlarına katılmaya özen göster. Gelişimini çok güzel etkileyecektir.
Laboratuvarında büyük sayıda eksiklik görüyorum. Asker birimlerinin seviyesi düşük kalmış. Belediye binası 11'e geçtiğinde elektroyu ikinci seviye yapman çok güzel. Tebrik ederim. Bunun yanında kara kışlanı bir an önce açıp buz golemini aç. Ayrıca kara büyü fabrikasını basıp iskelet büyüsü ve yarasa büyüsünü de açmalısın. Şimdi nasıl ilerlemen gerektiğini söylüyorum. İlk olarak burada atıcıyı basmalısın. Atıcı 3. seviye olsun. Atıcıdan sonra meleği basıp daha sonrasında da direkt ejderini 5. seviyeye getirirsin. Bunlar tamamlandıktan sonra da cadı ve lav tazını basmayı unutma. Ayrıca madencini de basabilirsin. Köyüne bir bakalım. Şimdi belediye binası 10'da duvarlar tamamlanmış. Çok güzel. Belediye binası 11'e geçmişsin. Ordu kamplarını basıyorsun. Gayet güzel. Basmadığın 2 tane ordu kampı var. Bunları da bir an önce tamamla. Laboratuvar yükselmiş. Çok güzel. Hemen depolarına bakmak istiyorum. Depolarında eksiklikler var. İksir deposundan bazıları yükselmiş. Bir tanesi yükselmiş. Altında da eksiklikler var. Ordu kamplarını tamamlarken bir yandan da depolarını basmaya başla. Depoların hepsi bitsin. Depoların hepsi bittikten sonra da yeni gelen buradaki savunma birimlerini yükselt bir an önce. Büyücü kulesi, okçu kulesi 5. seviyede mesela 10. seviyede. Bunları şimdiki savunmalarının seviyesine kadar getir. Sonrasında da direkt cehennem kulelerini göremedim. Evet, cehennem kuleleri yükselmedi. Çok güzel. Cehennem kulelerinde belediye binası 11'de max seviyeye ulaştırıp sonrasında X yaylarına geçersin. 2 hafta olmasına rağmen koruyucunu 5. seviyeye getirmişsin. Güzel. Bunu da sürekli yükseltmeye özen göster. En azından 10. seviyeye gelsin kardeşim. Barbar Kral'ın 19. Kraliçene baktığımızda o da 27 oluyor. Barbar Kral'ın seviyesi birazcık düşük kalmış. Kralı da kraliçenin seviyesine kadar getir. Hero'lar çok önemli. Lig başlayana kadar hero'larını aralıksız olarak yükseltebilirsin. Kristal 3 liginde madenci etkinliğinden dolayı bu saldırıyı yapıyorsun. Şu an gayet güzel. Etkinlik olmadığında da okçu barbar kombinasyonu bebek ejder saldırısı yapabilirsin. Bunun yanında belediye binası 11 olduğu için Goblin'in seviyesi uygunsa ya da Süper Barbar'ın seviyesi uygunsa Süper Barbar ya da Sinsi Goblin saldırısında kesinlikle tavsiye ederim. Mükemmel ganimet kasılıyor. Benim kastığım videolar da var. Bunları da videolara bakarak izleyebilirsin. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Bir sonraki köyümüze geçiş sağlayalım Utku kardeşimizin köyünden sonra. Aretias kodunu paylaşmış. Hemen kodunu alalım arkadaşlar ve oyunumuza geçiş sağlayalım. Bu bizim dördüncü köyümüz oluyor. Daha sonrasında 2-3 tane daha köye bakarız. Sıkıntı yok. Aretias köyündeyiz. Yiğitler 1955 klanında. Klan 16. seviye. Seviyesi gayet güzel gözüküyor. Yardımcı lider pozisyonunda. Kazanılan savaş yıldızı belediye binası 13'e göre çok başarılı. Gayet güzel gözüküyor. <coughs> <coughs> Pardon. Laboratuvarına baktığımızda laboratuvarın gayet başarılı. Zaten her şeyini maxlamışsın. Bence şu an yükseltmen gereken bir ejderha var. Ejderha saldırıları çünkü belediye binası 13'te yıldırım büyüsüyle birlikte güzel kullanılmaya başladı. O yüzden ilk olarak ejderini yükseltebilirsin. Daha sonrasında kesinlikle yıldırım büyüsünü yükseltmeni tavsiye ederim. Hatta zehir büyüsü de olabilir. Bu ikisini kesinlikle bir an önce tamamla. Daha sonrasında da binici ya da lavtası arasından istediğini seçebilirsin. Köyüne bir bakalım. Belediye binası 13'e göre duvarların çok güzel. Savunma anlamında da neredeyse maksimum seviyeye ulaşmışsın. Eksik nelerim var diye baktığımda eksik neredeyse bir şey kalmamış. Havanlarım var. Havanların dışında toplar tamamdır. Topların bakalım bir seviyesi kalmış tahminimce. Evet, şuradaki hasarın artması mı gerekiyordu? Evet, galiba bir seviyesi var ama dış görünüşü de sanki maksimum gibi. Emin olamadım açıkçası. Okçu Kulesi'ne bakalım. Okçu Kulesi maksimum. Tamam. Topların bir seviyesi var arkadaşlar. Bunu şimdi sırasına bakalım. Hava savunmalarına baktığımızda hava savunmaları da maksimum. İlk olarak basman gereken havanları zaten basıyorsun. Havanların eksik olanlarını tamamla. Havanlar bittikten sonra da topların seviyesi varsa var diye düşünüyorum. Bunları geliştirebilirsin. Topların hepsini tamamladıktan sonra da zaten eksik olarak bir şeyin kalmayacak. Büyücü kuleleri de maksimum. Çok güzel bir köyün var. Titan 3 ligindesin. Bence biraz daha yukarılara çıkarsan bu köy daha yakışır. Hatta Efsane Ligi'nde seni bekliyorum kardeşim. Efsane Ligi'nde zaten günlük 8 saldırının yeteceğini düşünüyorum. Efsane Ligi'nin şöyle bir güzelliği de var. Rakip sana saldırdığında ganimetin gitmiyor. Günlük 8 saldırıda bana her halükarda yetiyor. Sana da yeteceğini düşünüyorum. Efsane Ligi'ne gelebilirsin. Hero'larına baktığımızda Kraliçe maksimum, Koruyucu maksimum, bir tek Barbar Kral kalmış. Kraliyet Şampiyonu da maksimum. Barbar Kralı'nı da zaten kitaplarla yavaş yavaş bitirirsin. Acelesi yok. Çok güzel bir köyün var. Dediğim gibi Efsane Ligi'ne çıkarsan daha çok yakışacaktır. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Bir sonraki arkadaşımıza geçiş yapalım. Hemen bastığımızda Eren isimli oyuncu kodunu paylaşıp inceler misin abi? Şimdiden teşekkür ederim. Yeni köy binası ona geçtim. Ne önerirsin abi demiş. Bu kibar güzel yorumundan dolayı teşekkürler Eren. Hemen kodunu alalım ve oyunumuza geçiş yapalım. Şimdi kodunu yazalım. Evet. Köyün ismi Yeniçeri, 108 seviye. Türkiye Stars klanında klan 8. seviye. Kazanılan savaş yıldızı 257. Belediye binası ona göre fena bir sayı değil. Zaten yeni geçmişsin. Klan savaşlarına katılmaya devam et.
Atıcı açık değil. Bunun yanında baktığımızda yarasa büyüsü de açılmamış. Bir an önce şöyle yap. Bir tane inşaatçını kara büyü fabrikasına, bir tane inşaatçını da atıcıyı açmak için kara kışlaya ayır. Bu ikisini bir an önce yükselt. Askerler açılsın. Ejder birimi tamamlanmış. Madenci güzel. Şimdi yükseltmen gereken kesinlikle dondurma büyüsü ve zehir büyüsü var. Bu iki büyüyü klan savaşlarında aktif olarak kullanacaksın. Şöyle söyleyeyim, ejder saldırısı yaptığında bu seviyelerde yıldırım büyüsü de kullanabilirsin. Fakat benim genellikle tercihim dondurma ve zehir oluyor. O yüzden bu ikisini bir yükselt. Bunlar tamamlandıktan sonra o süre zarfında zaten atıcı açılır. Atıcıyı ikinci seviyeye getirip sonrasında da cadını basarsın kardeşim. Hemen köyüne bakalım. Cadıdan sonra da Pekka'yı yükseltmeyi unutma. O da ikinci seviye kalmış. Duvarların birazcık geride kalmış. Sıkıntı yok. Ordu kampları bitmiş. Mükemmel. Laboratuvar tamamlanmış. Savunma anlamında da bayağı bir ilerleme kat etmişsin. Şimdi baktığımızda ilk olarak cehennem kulelerini 3. seviyeye getirmen en mantıklısı duruyor. Klan Kalesi'ne bakmak istiyorum. Klan Kalesi'nin de bir seviyesi var. Dediğim gibi laboratuvarda söylemiştim. Bir tanesiyle kara büyü fabrikasını yükselt. Bir tanesiyle kara kışlayı, diğer iki tanesiyle cehennem kulesi, bir taneyle de klan kalesini basarsan toplamda 5 inşaatçın ilk etapta dolmuş olacak. Bunların hepsi tamamlandıktan sonra bir tane X yayın kalmış. Bunu da maxlayıp sonrasında eksik kalan büyücü kulesi var mı? Büyücü kuleleri de tamamlanıyor. Çok güzel. Zaten söylediklerimi bitirdikten sonra bomba kuleleri kalıyor. Onları da basarsın. Sonrasında da savunma anlamında köyün maksimum seviyeye ulaşacak. Kraliçen 21. Barbar Kralı'na da bakmak istiyorum. Barbar Kralı'nın seviyesi de 16. Hero'ların seviyesi birazcık geride kalmış. Bunları yükseltmeye özen göster. Klan Savaş Ligi başlayana kadar hero'larını da bir yandan basarsın. Bunlar da çünkü önemli. Ayrıca duvarlarını da basmaya özen göster. Kristal 1 liginde ejder balon saldırısı yapmanı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Belki de klan savaşı için basmış olabilirsin. Kesinlikle okçu barbar ya da bebek ejder saldırısını kullanmalısın. Köyünü çok daha hızlı bir şekilde geliştirirsin. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Bir sonraki köyümüze geçiş sağlayalım. Bastığımızda Rıza Yıldırım direkt kodunu paylaşmış. Kodunu alıp oyuna geçiş sağlayalım. <clears throat> Evet, Rıza 458 isimli köydeyiz. Immortal klanında klan 1. seviye, 46. seviye bir köyü var. Kazanılan savaş yıldızı 18, belediye binası 7'ye göre fena bir sayı değil. Şimdi laboratuvarına baktığımda ilk olarak kesinlikle öfke büyüsüyle başla. Daha sonrasında ejderini bas, sonra şifa büyüsü ve ardından melek olarak ilerlersin. Bu seviyeler önemli. Genellikle klan savaşlarında da ejderin max seviyeye olduğunda kesinlikle ejder saldırıları yap. İnşaatçının bir tanesini boş görüyorum. İnşaatçıların boş kalmasın. Bu seviyelerde hızlı bir şekilde level alman ve köyünü geliştirmen gerekiyor. Ordu kampların tamam. Ordu kamplarında eksiklikler var, pardon. Şimdi bu 5. seviye, bu 6. seviye.
5. seviye, 6. seviye. 2 tane ordu kampım var. Bunları bir an önce tamamla. Asker sayın kesinlikle artması lazım. Asker sayın arttığında çok güzel ganimet alırsın ve klan savaşlarında da etki sağlar. Ordu kampları bittikten sonra yükseltmen gereken ne var diye bakıyorum. Klan kalesi bulunmakta. Klan kalesini yükseltmesi seviyesi varsa klan kalesini kesinlikle basmalısın kardeşim. Daha fazla asker alırsın. Barbar Kral'ın 1. seviye zaten gördüğüm kadarıyla belediye binası 7'ye de geçeli çok fazla olmamış. Buradaki hava savunmasını 5 yapıyorsun. Çok güzel. Daha sonrasında depo anlamında seviyeleri var. Depolarını yükseltip sonrasında da eksik kalan savunma birimlerini bir an önce tamamla diyoruz. Büyücü kuleleriyle başlayabilirsin. Sonrasında da diğerlerini istediğin şekilde bitir. Bütün savunmaların Barbar Kral'ın tamamlandıktan sonra da belediye binası 8'e geçiş yaparsın. Gümüş 2 ligindesin. Kullanmış olduğun ordu okçu, büyücü gayet güzel. Büyücüleri silip okçu da alabilirsin. Bu seviyelerdeki en önemli şeyi söyleyeyim. Klan Kalesi askeri. Klan Kalesi'ne bence kesinlikle binici veya balon alabilirsin. Balonlara hava savunmaları fazla hasar verdiği için binici daha mantıklı olacaktır. Tabii ki tercih senin kardeşim. Tebrik ederim. Başarılarının devamını dilerim. Bir sonraki şanslı arkadaşımıza geçiş sağlayalım. Bu da bizim son köyümüz olsun mu olmasın mı birazcık aradayım. Söz kanın yerde kalmayacak isimli arkadaşımız kodunu paylaşmış. Hemen bir geçiş sağlayalım. Bundan sonra bir köye daha bakacağım arkadaşlar. Sonrasında da yavaştan videomuzu sonlandırırız. Prof Striker isimli köydeyiz. 207. seviye Şanlı Türkler klanında. Klanda 18. seviye. Hem köy hem de klan gayet güzel. Kazanılan savaş yıldızı 1188. Belediye binası 13'e göre gayet güzel bir sayı. Laboratuvarına baktığımda kelle avcısı açılmamış. Bir tane inşaatçının kesinlikle kara kışlanı yükseltip kelle avcısını açmalısın. Laboratuvar anlamında da ilk olarak elektro ejderi basman çok güzel olacaktır. Elektro saldırıları da güzel oluyor. Elektro ejderden sonra basman gereken ne var diye baktığımızda kesinlikle atıcı derim. Atıcıdan sonra da lavtazı, sonra da barbarı basabilirsin. Çünkü süper barbar da gerçekten çok güçlü. Onu da ara sıra kullanabilirsin. Köyüne baktığımda duvarların çok güzel duruyor. Zaten ordu kamplarının yükseltmesi olmuyor. Klan Kalesi'ne bakmak istiyorum. Klan Kalesi tamamlanmış, mükemmel. Belediye binasının yıldızı bir seviyede kalmış. Bir tane inşaatçını direkt belediye binasına bağlayıp 5. yıldıza kadar getir. Kartal topu tamam. Cehennem kulelerinin bir tanesi yükseliyor. Diğer iki tanesi kalmış. Şimdi bir tanesini belediye binasına bağlıyorsun. Diğer iki tanesiyle cehennem kulelerini maxla. Diğer buradaki iki tane kaya saçar bittikten sonra onları da direkt ikinci seviyeye getir. Sonrasında da X yaylarını maxlayabilirsin. Kraliyet şampiyonu yükselmede 9. seviye oluyor. Lig başlamadan bunu da 10. seviye yaparsan Klan Savaş Ligi'nde çok işine yarayacaktır. Koruyucu 42 oluyor. Kraliçen 75 maksimum seviye. Barbar Kral da 65. Helal olsun gerçekten. 3 tane hero'nu da yatırıyorsun, gayet başarılı.
Ama söylediğim savunmaları da yükseltmeyi unutma. 3 tane hero'nu yükselteceksen de kesinlikle belediye binasını 5. yıldıza getir. Çünkü klan savaşlarında özellikle rakibe bela olursun kardeşim. Usta 3 ligindesin, elektro saldırısı yapıyorsun. Kupanda birazcık yükseltebilirsin. Belediye binası 13'te ortalardasın diyebiliriz. O yüzden Titan 3 liginde falan güzel ganimetler yakalarsın. Tebrik ederim. Başarılarının devamını dilerim. Son köyümüze geçiş sağlayalım. Bakalım son şanslı arkadaşımız Ahmet Şengül. Ustam saygılar demiş. Estağfurullah Ahmet abi. Sonsuz teşekkürler. Köy koduna bakalım. Oğuzhan Toksöz. Kodunu paylaşıp laboratuvar birazcık kötü demiş. Hiç problem değil Oğuzhan kardeşim. Her türlü toparlarız. Şimdi kodu aldık. Oyunumuza geçiş sağlayalım. Oğuzhan kardeşimizin köyüne bakalım. Laboratuvar biraz kötü dedi, merak ettim açıkçası. Oğuzhan isimli köydeyiz. 74. seviye Dirilen Zalili klanında, klan 7. seviye, yardımcı lider pozisyonunda, kazanılan savaş yıldızı 128, belediye binası 9'a göre birazcık daha yüksek olabilirdi. Düşük dediği baktığımızda tahminimce Melek'ten bahsediyor, Lavtaz'dan bahsediyor. Açıkçası çok düşük değil diyecektim fakat öfke büyüsünün seviyesini 3. seviye gördüm. Birazcık üzüldüm. Şimdi Oğuzhan direkt laboratuvarda öfke büyüsünü 5. seviyeye getir kardeşim. Öfke büyüsü tamamlandıktan sonra şifa büyüsünü 5. seviyeye getir. Binicin zaten 5. seviye gayet güzel. Şifa büyüsünden sonra meleğini 4. seviyeye getirip sonrasında da lavtazı dondurma büyüsü ve zehir büyüsü olarak ilerlersin. Köyüne bakmak istiyorum bir de. Belediye binası 9'a göre duvarların gayet başarılı duruyor. Ordu kampların tamamlanmış, laboratuvarında bitmiş. Klan kalesine tamamlamışsın. Şimdi savunma anlamında şu şekilde başlıyorsun. Buradaki birinci seviye X yayını direkt 3. seviyeye getir. Daha sonrasında bir tane hava savunması kalmış. Bunu da maksimumla. Maksimum bittikten sonra hemen büyücü kulelerine geçiş sağlarsın. Bunları da tamamladıktan sonra zaten köyün savunma anlamında bayağı güçlenecek. Eksik olarak havanlar ve bomba kuleleri kalacak. Onları da tamamlarsın. Kraliçen 22 oluyor. Barbar Kralın 21 oluyor. Hero'larının seviyesi çok çok güzel. Özellikle savunmalarına göre. Bu şekilde ilerlemeye devam et. Kristal 3 ligindesin. Ejder saldırısı yapma. Çünkü duvarlarını iksirle basabiliyorsun. Boşuna maliyet yükseltme. Belki de klan savaşı için basmış olabilirsin. Kesinlikle okçu barbar ya da bebek ejder saldırısını sana tavsiye ediyorum. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Bu köyümüzle birlikte köy inceleme videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yorumlarda köy kodunuzu paylaşıyorsunuz. Bu videonun altına kodlarınızı paylaşın. Diğer köy inceleme videosunda bu videonun altındaki kodlardan rastgele seçim yapacağız arkadaşlar. Aynı şekilde programımızdan ilerlemeye devam ediyoruz. Çünkü çok fazla yoğun istek var. Hepinizin köyüne bakmaya çalışıyorum. O yüzden rastgele programdan belirliyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.